Kıymetli dostlar, empatik psikolojiye hoş geldiniz. Bugün sizlerle ebeveynlerin çocuklarıyla konuşurken onlara vermiş oldukları subliminal mesajlardan bahsedeceğiz. Bu ne demek? Bu şu demek. Sizin konuştuğunuz konunun içerisinde saklı olan, gömülü olan bir hususu çocukların fark etmesi demek. Bazen bu sizin kastınız olmayabilir ama sonuçta konuştuğunuz kişiler çocuklar. Onlar siz ne kadar iyi anlatırsanız anlatın, kendi çaplarına göre o meseleyi anlayabilmekteler. Evet, biraz sonra örnekleri verdiğimde ne demek istediğim çok daha iyi anlaşılacak. Evet, örneklerden birincisi şu. Çocuklarla anne babalar kızdıklarında onlara vermiş oldukları tepki, ifade etmiş oldukları cümleler çocuklar tarafından sizin kastınızın dışında anlaşılabilir. Ama siz bu mesajı cümlenin içerisinde onlara sunmuş olursunuz. Örneğin yaramazlık yapan bir çocuğa Allah'ın belası dersiniz. Veya sen nasıl bir hastasın ki böyle bir davranışı yapıyorsun dersiniz. İmkan olsa seni çöpe atacağım diyebilirsiniz. Senden kurtulsam ne kadar iyi olacak diyebilirsiniz. Bunların her biri çocuğun dünyasında sizin kelimelerde kastetmiş olduğunuz mananın bizzat kendisi olarak anlaşılır. Yani annem beni hiç sevmiyor, babam benden nefret ediyor, benden kurtulmak istiyor, onun başına gelen en kötü şey benim düşüncesi içerisine girebilir. Orada sizin kızgın olmanız, öfkeli olmanız bazı şeyleri söyletiyordur size. Fakat bu söylenilen şeyler sizin aslında kendi düşünceniz olmayabilir. Ama çocuğun çıkartacağı mesaj içerisinden bu olacaktır. Ne kadar kızarsanız kızın, ne kadar öfkelenirseniz öfkelenin, çocukla konuşurken mutlaka kelimelerin içerisinden onun yanlış manalar çıkartabileceği cümleler kurmamanız gerekiyor. Ya ben söylüyorum da çocuk dikkate almıyor ki. Yani söylemiş olduğum şey onun zihninde bir yere varmıyor ki diye düşünebilirsiniz. Bu çok yanlış. Çocuklar çok iyi dinleyiciler. Sizin söylediğiniz her şeyi anlıyor ve dinliyorlar. İsterseniz bunu denemek için şunu yapalım. Çocukların bulunmuş olduğu ortamda üçüncü bir şahısla siz çocuklar hakkında bir şey konuşun. Ve birden oyun oynayan çocukların, sizinle alakası olmayan çocukların size döndüğünü, sizin konuştuğunuz o konuyla alakalı size soru sorduğunu göreceksiniz. Yani onlar direkt kendisiyle konuşulmayan hususları bile dinlerler. Öyle ki siz onun hakkında bu kelimeleri söylediğinizde, Allah'ın belası dediğinizde, seni atsam satsam dediğinizde çocuklar öncelikle bu konuda ciddi olup olmadığınızı anlamak için size soru yöneltecektir. Ve o soruyu zaten öfkeli olduğunuz için onların doğru anladığını gösterir bir şekilde siz cevaplayacaksınızdır. Arkasından susacak, içine kapanacaktır çocuklar. Çünkü onlar o esnada O ana kadar kendisini çok sevdiğini söyleyen annesinin artık hiç sevmediği düşüncesi içerisine girecektir. Evet, dikkatli olmak lazım. Sizin öfkelendiğinizde sarf ettiğiniz cümlelerden onlar hakiki manayı çıkartabilir. Başka bir örnek verelim. Mesela sizin evin içindeki sorumluluklar noktasında çocuklara bu sorumlulukları yerine getirirseniz sana para vereceğim dediğiniz davranışlar vardır. Bunu yaparken çocuk sorumluluk almayı öğrensin veya işte para kazanmayı öğrensin diyerek iyi bir niyetle yapabilirsiniz. Ama bu da subliminal bir mesaj vermek için aslında çocuklara karşı sarf etmiş olduğunuz bir cümle olabilir. Ne olabilir? Mesela çocuklar para karşılığında evin içerisinde zaten yapması gereken şeyleri ona yaptırdığınızda şu mesajı alacaktır. Diyecektir ki ben istersem veya ücretini beğenirsem bu işi yapabilirim. Yoksa yapmak zorunda değilim. Halbuki evin içindeki sorumluluklar herkesin yerine getirmesi gereken sorumluluklardır. Ev bir şirket değildir. İnsanlar maaşla çalışmaz orada. Çocuğun yapması gereken işleri para karşılığında onlara yaptıramazsınız. Yaptırırsanız da bu kanaat ortaya çıkar. Sizden pazarlık ederek daha yüksek bir ücret isteyebilir. Veya bugün param var ben yapmak istemiyorum da diyebilir. Bunların her biri aslında çocuğun olayı çok farklı değerlendirmesinin neticesini size sunar. Ama bunu siz sağlamış olursunuz. Evi daha çok değerlendireceksek, aileyi daha çok değerlendireceksek bir ekip gibi düşünmek lazım. Ekip içerisinde nasıldır? Herkesin kendisine ait olan sorumlulukları vardır. Çocuklar da öyle olmalıdır. Kendisine ait olan sorumlulukları yerine getirmelidir. Bunun için çocuk herhangi bir ücret almamalıdır. Başka bir davranışınızdan bahsedelim şimdi. Çocuklar sizden bir şey ister. Siz hayır dersiniz. Ama hayır deyince çocuklar ısrar eder. Ne olur ne olur der. Kızar, bazen öfkelenir, size küser, canı sıkılır ve bunun karşılığında siz geri adım atabilirsiniz. Bu durum ne hale getirir çocukları? Çocuklar şöyle bir düşünceye kapılırlar. Derler ki annemin babamın bir kaynama noktası var. O kaynama noktası gelene kadar ısıtmam lazım. Yani bir şeye hayır dedikleri zaman kale almayacağım, ciddiye almayacağım. Sürekli ısrar edeceğim. Çünkü bir yerde o ısrar netice getiriyor diyerek o ısrarın neticesinde alacağı sonucu elde edebilmek için sizin hayırınızı cevap kabul etmeyecektir. Çocuklara bir konuda hayır demişseniz geri adım atmamalısınız. İlla geri adım atmanız gerekiyorsa bunun sebebi çocuklar olmamalıdır. Siz başka bir sebepten dolayı geri adım atmalısınız. Aksi takdirde çocukların kafasında ısrarın netice getirdiği düşüncesini oluşturacaksınız ve o çocuklar hiçbir zaman sizin söylemiş olduğunuz bir hususu ciddiye almayacaklar. Son bir örnek verelim. O da çocukların size sormuş oldukları sorular üzerinden olsun. Malum çocuklar sürekli soru sorarlar. Hele okul öncesinde.
Çünkü dünyayı keşfetmek istiyordur. Dünyayı tanımak istiyordur. Her şeyi öğrenmek için soru sorar. Bu hususta onun sorduğu sorular bazen sizi çok rahatsız eder. Çünkü bunalırsınız o sorulardan. Hele yorgunsanız yeter artık dersiniz bir zaman sonra. O sorulara ya kısa cevaplar verirsiniz ya da artık sorulardan sıkıldığınızı ifade edersiniz. Sonuç ne olur? Sonuç çocuklarda şöyle bir düşünceyi oluşturur. Der ki çocuklar, benim dünyayı keşfetme, dünyayı tanıma isteğime annem babam önem vermiyor. Hatta benden belli bir zaman sonra sıkılıyor, bunalıyor der. Yani benim onların nazarında bir şeyleri keşfetmek için öğrenmeye çalışmam iyi bir davranış değil sonucuna varabilir. Burada ilginçtir. Dede, babaanne, anneanne gibi çocuğun aslında daha önceki nesille alakalı çok daha iyi iletişim kurduğunu görebiliyoruz. Onun da şöyle bir özelliği var. Dedeydi, babaanneydi, anneanneydi, bu insanlar belli bir yaşa gelmiş olan insanlar. Dünya tecrübesine sahipler. Bunu aktarmayı çok istiyorlar. Çocuklar da dünyayı öğrenmeyi çok istiyor. Bu ikisi bir araya geldiği zaman çok güzel bir ikili olabiliyorlar. Ve iyi anlaşarak sürekli bir tanesi tecrübesini aktarmak isterken diğeri de sorularına cevap bulabiliyor. Burada dede gibi, babaanne gibi, anneanne gibi olmak lazım. Çocuğun sorduğu sorulara onun ihtiyaç duymuş olduğu davranışları vermek lazım. Bununla alakalı bir araştırma sonucunu vereyim, arkasından programımızı bitirelim. yedi ile on yaş arasındaki yüz tane çocuğa anne babanızdan en çok neyi isterdiniz diye sormuşlar. Bu çocuklar en çok istedikleri şey olarak beni dinlesinler cevabını vermiş. Yani ben onlardan daha çok abur cubur istiyorum veya daha çok oyuncak istiyorum veya daha çok ekran başında kalmak istiyorum dememişler. Anne babasının kendisini dinlemesini istemişler. En çok verilen cevap bu. Çocuklar sizinle muhatap olduğunda sizin onları dinlemenizi isterler. Bir başka programda farklı bir konuda görüşmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum.